Herkese selam arkadaşlar. Ben Murat. Bu videoda asenkron motorun tanıtım etiketini inceleyeceğiz. Resimde görmüş olduğunuz etiket Watt marka motor üreticisine ait. Şimdi numaralandırılmış kutucukları takip ederek incelemeye başlayalım etiketimizi. Şimdi bir numaramız motor tipiymiş. Bakın arkadaşlar, bir numaramız motor tipini temsil ediyor. Burada 3 seçeneği gördüğünüz için bu 3 fazlı bir motoru temsil ediyor. Eğer burada 1 yazsaydı bir fazlı motor olacaktı. Standart tip asenkron motorlar bir fazlı ve 3 fazlı tip olarak üretilirler. Burada bulunan şimdi 2 numara motor kodu. 2 numarayı takip ettiğimizde bakın Q3H FA 90L2D motorumuzun kodu. Buradaki motor kodumuz üretici firmalara göre değişkenlik gösterebilir. Örneğin resimde gördüğümüz Watt marka bir motorun şu motor kodunu inceleyecek olursak burada Q3H dememizin sebebi IE3 motorumuzun verimlilik, yani enerji verimlilik sınıfında olduğu için bu Q3 oradan geliyor. FA demesi motorumuzun bağlantı şekli, yani mekaniksel bağlantısını temsil ediyor. Yani motorumuz ayaklı mı, flanşlı mı, ayaklı flanşlı mı? Buradaki FA, FB, FC diye değişkenlik gösterebilir. Buradaki değerleri eğer motorumuzu mekaniksel olarak bağlayacaksak ya da mekaniksel özelliklerini öğrenmek istiyorsak her marka, hangi marka motor olacaksa olsun buradaki motor koduna ait üretici firmanın katalog değerlerini incelememiz gerekiyor. Aksi takdirde motorumuz uygulamada yerini karşılamayacaktır. Şimdi burada 90 motorumuzun şaftının yüksekliğidir. Yani motor milinin motorun ayağıyla arasındaki mesafedir. 90 gövdesine sahiptir. Buradaki 90. Şimdi burada L yazması motorumuzun long serisine ait olduğunu gösterir. Yani uzun bir motora sahiptir. Eğer burada small yani S, medium yani M olduğu zaman yani kısa, orta ve uzun olarak üretilirler. Burada yer alan iki seçeneği ise motorumuzun kutup sayısını temsil etmektedir. Yani bu etiket değerine sahip bir motor iki kutupludur. Motor kodlarının son hanelerindeki rakam ve sayılar, örneğin siz bir motor sipariş veriyorsunuz bir motor üreticisine ve özel kod talep ediyorsunuz. Bu standart dışından istediğiniz her özellik motor kodlarının son hanelerine eklenir. Buradaki seçenekleri de bu şekilde değerlendirebiliriz.
3 numara seçeneğe baktığımızda Year of Manufacture, yani bu 3 numaraya baktığımızda 2019 yılına ait üretilmiş bir motoru temsil ediyor. 4 numaraya baktığımızda Insulation Class. Hemen bakıyoruz. 4 numara bakın F izolasyon sınıfını temsil ediyor. Yani burada 4 numara izolasyon sınıfıdır. İzolasyon sınıflarında F demesi sargıların sıcaklık, yani sargılardaki sıcaklığın en üst limit, yani ne dememiz gerekiyor? Bunu yorumlayacak olursak örneğin burada A olduğu zaman sargılarının dayanıklılığı, yani sıcaklığa göre dayanıklılığı 105 derece olurdu. F değeri ise 155 değerine sahiptir. Eğer burada H seçeneği olsaydı burada 180 dereceye tekabül edecekti. Yani sargı sıcaklığının dayanıklık gücü olarak adlandırabiliriz 4 numarayı. Geldik 5 numara IP Class, yani koruma sınıfı. 5 numarayı takip ediyoruz. Bakın burada IP55. Şimdi arkadaşlar burada size bir liste göstermek istiyorum. IP koruma sınıfı oldukça önemlidir. Şimdi bu konu örneğin IP55'ti motorumuz. Şöyle gösterelim. IP55. Buradaki ilk rakam, bakın IP kodu ilk rakam katı maddeler için. İkinci rakam ise sıvı maddeler için. Yani bu ne demek oluyor? Yorumlayacak olursak buradaki ilk seçenek 5 numarayı incelediğimizde toza karşı koruma sağlıyormuş. İkinci seçeneğimiz ise sıvılara karşı koruma olduğu için bakın tüm yönlerden alçak basınçta jet şeklinde gelen sulara karşı koruma sağlıyormuş. IP55 olduğunda şöyle kısaca yorumlayacak olursak bu motorumuz toza karşı koruma sağlıyor ve suya karşı koruma sağlıyor. Örneğin buradaki IP seçeneğini birini 6 yapalım, birini 8 yapalım. IP68 yaptık. IP68 olduğunda ilk seçeneğimiz neydi? Rakamımız katı maddeler için koruma sağlıyordu. Katı maddelere göre 6 numara seçenek toza karşı tam koruma yapıyordu. Bakın 5'teyken toza karşı koruma oluyordu. 6'ya geçtiğinde ise hangi yönden motorumuza toz gelirse gelsin bu motorumuzu koruyacaktır. Toza karşı tam koruma sağlıyor. 8 seçeneği incelediğimizde bakın sürekli suya daldırmaya karşı koruma. Yani bu IP derecesinin en üst derecesidir. Bu konu oldukça önemli arkadaşlar. Bunu inceleyebilirsiniz. Şimdi IP sınıfını da incelediğimize göre 6 numaraya geçtik. 6 numara servis type, yani servis tipi. 6 numaraya bakıyoruz. Servis tipi de bu da oldukça önemli. S1. Standart tip motorlar, bakın demin de belirtmiş olduğum gibi bir fazlı 3 fazlı olarak üretilir. Ya bir fazlı ya 3 fazlı. Aynı zamanda standart tip motorlar S1 sınıfına aittir.
Şimdi buradaki S1 servis sınıfı yani işletme türünü temsil ediyor. Bakın S1 seçeneğimizin çalışma aralığına baktığımızda sürekli çalışmayı temsil edecek yerlerde kullanılır. Örneğin S2 sınıf burada S2 olsaydı bu motorumuz kısa süreli çalışmaya uygun olacaktı. Yani sargılarının bize vermiş olduğu imkanlara kadar bu motor çalışacaktı. Örneğin S3 olduğu zaman aralıklı periyodik çalışma olacaktı. Yani buradaki S seçenekleri işletme türü yani servis sınıfını temsil ediyor. Standart tip motorlar S1 olarak üretiliyor diyelim ve özetleyelim. Servis tipinde incelediğimizde göre 7 numaraya geldik. 7 numara arkadaşlar bizim motorumuzun enerji sınıfıdır. IE1, IE2, IE3 ve IE4 olarak üretilirler. Şimdi IE1 motorlar şöyle, burada da hemen karşılaştıralım. Bakın IE1 sınıfı motorlar standart motorlar temsil ediyor. Yani bu motorumuz IE3 olduğuna göre IE3 motorumuz ise premium verimli motormuş. En üst dereceli motorumuz ise verimlilik açısından bunlar değerlendiriyoruz arkadaşlar. Süper premiummuş. Şimdi 7 numarayı da inceledik. 8 numaraya bakalım. 8 numara 2D barkod. Şimdi burada bir barkod var. Arkadaşlar bunlar üretici firmalara ait izlenebilirlik açısından bu motorun yani üretim değerleridir. Bu barkoddan üretim yani bu motorun kaç yılında üretilmiş, hangi tarihte üretilmiş takiplik açısından kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. 9 numara servis faktörü. 9 numaraya bakıyoruz. Bakın burada S.F var. Burası servis faktörü I3, IE2 motorunun ve üstü motorlar için servis faktörüdür. Bu isteğe bağlıdır arkadaşlar. Bunu da geçelim. 10 numara ise motorun ağırlığı. Bu motorun ağırlığı ise bakın 19 kiloymuş. Şimdi geldik 11 numaraya. Arkadaşlar 11, 12, 13. Bakın şurada 11, 12, 13. Bunlar motorunun verim değerleri. Yani burada bakın %50 yüklenmede %85.2 verime sahipmiş bu motor. %75 yükte ise 86.4 verime sahipmiş. Tam yükte ise bakın E3 enerji sınıfındaydı zaten, verimlilik sınıfında 85.9 değerine karşılık geliyor. Şimdi geldik 14'e arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar 14 motorumuzun çekmiş olduğu akım değerleridir. Buradan öncelikle ben şu 19'dan başlamak istiyorum ve böyle gitmek istiyorum. 19 arkadaşlar motorumuzun elektriksel voltaj değerleridir. Örneğin bu motorumuzu 230 voltta çalıştıracaksak bakın burada üçgen işaretimiz var, yıldız işaretimiz var. Üçgen bağlantı yapabilmem için 230 volt ya da 265 volt voltaj aralığına sahip olmam lazım.
230'da üçgen bağlayabilirim motoru. 265'te de üçgen bağlayabilirim. Şimdi yıldız değerini karşılaştıralım. Yıldızda ise bakın 400 volt. Yıldızda ise 400 volt. Şimdi burada arkadaşlar buradaki değerler bakın şöyle hepsini temsil ediyor. Yani şimdi burada 230 volt ya da 400 voltta çalıştığımız bir motorun bakın frekans değeri 50 Hz'miş. Burada 17 numaralı şey ise devir şeyidir arkadaşlar. 2917 devir. Bakın bu voltajla çalıştırırsanız 50 Hz'de 2917 devir sayısına denk geliyormuş. Bu motorun gücü ise 2.2 kW'mış. Arkadaşlar bu cos phi de motorumuzun güç katsayısıdır. Yani buradaki voltaj aralığında çalışırsak bakın güç katsayımız 0.87. Şimdi arkadaşlar burada akım değerini inceleyeceksek bakın buradaki ilk değerdeki voltajı eğer seçersek yani 230 volt motora gerilim uygularsak motorumuzun 230 voltta çekmiş olacağı akım 7.4 amper değerini olacaktır arkadaşlar. Eğer yıldız çalıştırırsak 400 volt motora uygularsak bu sefer akım değerimiz 4.3 olacaktır. Şimdi diğer voltaj değerini inceleyelim. Bakın 265'te üçgen çalıştırabileceğimizi söyledik. 400 voltta yıldız çalıştırabileceğini söylemiştik. Şimdi bu değerlerde, bu voltaj değerlerinde motorumuzun frekansı bakın 60 Hz'e çıktı. Bakın voltaj değerlerimiz arttıkça frekans ve devir sayımız da arttı arkadaşlar. Motorumuzun kilovatı da bakın buna bağlı olarak arttı. 2.5 kilovata denk geldi. Şimdi güç katsayımız 0.88. Şimdi burada bakın 265 volt değerinde motorumuzun amper değeri 7.6'dır. 400 voltta ise 4.4 amper değeridir arkadaşlar. Şimdi burada anlatmadığımız bir husus kalmadı arkadaşlar. Burada ne kaldı? 20 numarada arkadaşlar Production Tracing Number. Bu da üretim izleme numarası arkadaşlar. Aynı bu barkod gibi üretimi izleyecek bir numara verilmiş. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Soru ve görüşlerinizi mutlaka yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.